Merhaba sevgili akrep burçları, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Akrep burcu biraz geç kaldı. Bu arada şey var, taşınma telaşımız var. Onun için arkadaşlar gücümün yettiği kadar, zaman bulduğum kadar baktım. Kusura bakmayın, çok aşırı yazmışsınız. Bütün burçlar paylaşıldı. Akrep neden geç kaldı? Zamanım oldukça paylaşıyorum. Taşınma telaşım var. Size de yetişmeye çalışıyorum. Onun için akrep, yükselen akrepler için biraz gecikti 2024 çekimi. Ama geç değil bence. Sene yeni girdi zaten canlarım benim. Bugün akrep ve yükselen akrep burçları için 2024 videosu çekeceğiz. Bakalım akreplerin nasıl bir enerji bekliyor? Neler olacak? Ona bakacağız arkadaşlar. Akrep ve yükselen akrep burçları 2024. Bir öncelikle bakalım nasıl bir enerji gelecek. Ondan sonra ayrı ayrılıkta aşk, ilişki, para, sağlık bakacağım canlarım. Mutlu huzurlu seneleriniz olsun. Umarım bütün olumsuzluklar geçtiğimiz senede kalır. 2024 her şeyin güzelini getirir size sevgili akrepler. Sizi seviyorum. Öncelikle enerji kartları ile bir bakacağız nasıl bir enerji bekliyor akrepleri. Ondan sonra detaylı bakıma geçeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Tabii ki alma verme dengemizi de korumuş olursunuz. Sonuçta burada bir emek var. Benim iki kanalım var. Nur ile Kahve Saati ve Nur Tarot 2. Nur Tarot 2'den her cumartesi saat 22.00'da canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz. Özel bakımlara maddi gücü yetmeyen kişiler için bunu yapıyorum. Sizin için yapıyorum. Herkes davetlidir. Bilginiz olsun canlar. Onun dışında teşekkür butonu kullanarak kanalıma destekte bulunan herkese çok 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 teşekkür ederim. Rabbim bereketinizi, şansınızı, huzurunuzu daha çok artırsın canlarım benim. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi akrep ve yükselen akreplerin enerjisine bakacağız. Şimdi kartlarımı seçmeye çalışıyorum burada. O kadar karışık ki ev, taşınanlar biliyor herkes. Çok zor ya. Vallahi çok zorlanıyorum. İnanılmaz zorlanıyorum.
Rabbim hepimize ev nasip eylesin. Bütün kiracılara, bütün ev isteği olan kişilere şahsına ait huzurlu yuva nasip eylesin. Biz de içinde inşallah. Amin diyelim canlarım. Onun dışında bu taşlar için çok yazıyorsunuz bana. Bunlar doğal taşlar biliyorsunuz. Bu bereket taşıdır bakın. Rızık ve bereketi mıknatıs gibi çeken taştır. Bu da kaplan gözüdür. Çok güzel taşlardır. Almak isteyenler bana ulaşın. Nereden aldığımı söyleyeceğim. Orijinal olmasına dikkat edin. Çünkü bunların sahteleri de var. Bilginiz olsun. Evet, onun dışında neler var arkadaşlar? Bu bir genel açılımdır biliyorsunuz. Özel bakım için bana 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Asistanım Derya Hanım'a, Derya Hanım size gereken bilgileri verecek canlarım. Şimdi Akrep ve yükselen akrepler 2024 enerjisine bakacağız. Neptün'ün enerjisine çıkardı. Çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluklardan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak. Şimdi buradaki enerjide görüyorsunuz. Empatiye açık olacağın, hoşgörülü olacağın bir dönemdir. Şefkat ve duyarlılık sanki sevgini sarmalama, koruma bir enerjisi gösterir. Sorumluluklardan kaçmak sanki ciddiyetten ve ciddi ilişkiler olabilir veya yüklendiğiniz ciddi sorumluluklar sizi yormuş olarak gösteriyor. Hayal dünyasında yaşamak zaten akrepin işidir. Baba figürü, otorite, kızgınlık halinde yıkık yapmak. Şimdi burada ne diyor? Baba figürü sahiplenmeden bahsediyor. Özellikle aile içerisinde sevdiğine sahiplenme, aile içerisinde sahiplenme, köpek metaforu, sadakat. Burada sadakat çok önemlidir akrepler için özellikle. Sadakata çok önem veren burçlardır. Sadakatin simgesidir köpek. Dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakatlıdır. Sadakatlı bir dönemden bahsediyor. Hayatınızda size karşı yapılmış olan sadakatsizlikler varsa, kuşkular varsa bunun son bulacağını ve size sadık ve sadakatli olan kişilerin akışını enerji olarak gösteriyor. Burada bir karma var. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan ders almışsın demektir. Bak dikkat edin buraya. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananların içinden affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet et. Gönlünde ve içinde olan bütün kötülükleri atma enerjisinden bahsediyor. Sanki Farklı bir enerji geliyor sana. Herkese barış. Gönlünde ve içinde barındırdığın bütün kötülüklerden kopman lazım diyor. Sanki gerçeğe varma. Nerede hata yapıyorum? Nerede yanlış yapıyorum? İnsanların o kadar size karşı haksızlığı olmuş ki burada. Akrep bunun üzerine içinde bir onu rahatsız eden bir durum var. Bu durumdan kurtaracağın bir dönemin gelişinden bahsediyor. Karmadan kurtarma. Askıda kalan mevzulardan bahsediyor. Geçmişle alakalı aile olabilir, eşin olabilir, sevdiğin kişi, iş arkadaşın. Askıda kalan mevzuların gündeme geleceği bir seneden bahsediyor ve kırılganlık. Kalbin kırık olduğu kişiler. Bak burada görüyor musun? Askıda kalan mevzuların gündeme gelmesi, seni kıran, kalp kırıklığı yaşatan, seni mutsuz eden veya gönül koyduğun kişilerle askıda kalan mevzuların tekrar gündeme geleceği bir dönemin gelişinden bahsetti kartlar. Güzel mi? Güzel, hayırlısı olsun. Şimdi sevgili akrepler bir genel bakım yapacağım. Genel bakım yapacağım. Ondan sonra teker teker aşkta ne var, işte ne var, kariyer, para hepsine 2024'e bakacağız. Haydi bakalım. Akrep ve yükselen akrepler 2024. Şimdi bakalım ne var, ne diyecek. Arkadaşlar bu bir genel açılımdır. Kolektife niyetlendiğimiz bir açılımdır. Zaten görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ben gördüğüm her şeyin her versiyonunu açıklayacağım. Siz üzerinize uyanı alın canlarım. Onun dışında bireysel bakım için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek. Şimdi genele baktığımızda özellikle 6. ayın 21'inden itibaren akrep ve yükselen akreplerde bitiş ve yeni bir başlangıç, yol yapma, değişim yapma, yeni enerjilerin gelişi, hayatınızda kadersel bir değişim olacağını gösteriyor. İyi gelen enerjiler, ateşleri, toprakları ağırlıklı gösterdi. Koç, aslan, yay yükselen koç, aslan, yay. Boğa, başak, oğlak yükselen boğa, başak, oğlaklar. Yeni tanışmalar, yeni enerjilerin gelişi ve yeniliklerden bahsediyor. Şimdi burada işinizde yükseliş, genel anlamda kitleyi elde tutma, büyüme, genişlemeden bahsediyor. Yardımcı olma, evrak bekleyen kişiler, net somut net kararlar, geri dönüşler olacağını gösteriyor. Özellikle uluslararası, şehirler arası bir taşınma, bir yol yapma, sanki yeni bir hayata başlamadan bahsediyor. Güzel enerji. Burada sanki akrep arkasını birilerine dönüp gitmek gibi. Bir iş değişimi olabilir. Aileden çıkıp başka bir aileye geçme. Evlilik yaparsın, değişiklik olur. Bitiş ve yeni başlangıçlar olur. Bu dönemi Temmuz demişim.
Haziran 21'inden itibaren başlayacağını gösteriyor. Kesinlikle. Güzel. Şimdi sevgili akreplere aşk bakacağız. Bakalım 2024 aşk hayatında neler olacak akreplerin, ona bakacağız canlar. Haydi bakalım sevgili akrepler. Duygusaldır akrepler ama sevdiği zaman çok sağlam sever. Çok fedakarlıklar yapar akrep sevdiği zaman. Ama bir canı yandı mı asla unutmaz. Onun için kırmayalım akrepleri arkadaşlar. Duygusal burçlardır akrep burçları. Aşktan yana güzel bir kupa asını çıkardı. Haydi bakalım. Şimdi genele baktığımızda bütün enerjileri çıkardı. Toprak da var, su da var, hava da var, ateş de var. Bütün enerjilerle beraber yeni başlangıçlar, aşk hayatında yorulmuş olan enerjilerin tekrar farklı bir enerjiyle sana dönüş yapması. Kupa ikilisi burada onun işaretidir. Keza kupa ası, kupa kraliçesi, kupa elçisi, bütün duygu ve aşk kartlarının hepsini çıkardı. Sevgili akrepler, geri dönüşler, eski ilişkilerinizden geri dönüşler, özellikle yeni teklifler alabilirsin. Neden yana kaygı yapıyorsan, senden mesafe olarak uzakta olan kişiler ve sevdiğin kişiler, aile içerisindeki sorun ve problemlerin çözüleceğinden bahsediyor. Bakın gördüğünüz kartlarda bir tane bitiş ve yıkımdan bahsetmedi. Yani hayatınızda ciddi bir yıkım ve bitiş olacağını görmüyorum. Kupa elçisi yeni gelen aşklardan, yeni gelen enerjilerden veya geçtiğimiz dönemde yaşadığınız ayrılıkların farklı bir enerji olarak size geri dönüşlerini kesinlikle sağlayacağı bir dönemden bahsediyor. Aşk hayatınızda bitiş ve yıkım kesinlikle olmayacağını gösteriyor. Ağırlıklı gösterdiği enerji sular, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi ağırlıklı gösterdi. Burç olarak veya dönüş yapacak, barış olacak, yeni başlangıçlar yapabilirsin. Bunu gösteriyor. Beklentide olan ikizler diyecektim. Akrep ve yükselen akreplerin gerçekten ruh eşi ve ruh ikizini bulacağını gösteriyor. Kart kupa elçisiyle açtı. Kupa asıyla bitirdi. Bu çok önemli bir gelişmedir. Aşk hayatınızda mükemmel bir sene olduğunu gösteriyor. Zamanlama olarak aşk hareketlenmeleri su dönemlerini ağırlıklı gösterdi. Bak Şubat ayının 21'inden itibaren başlıyor balık dönemi.
O dönemden itibaren başlıyor aşk hayatında barış ve gelişmeler kesinlikle. Bu Şubat'ın 21'inden itibaren Mart diyelim biz. Yani Şubat'ın 21'i de zaten balıktan da balık döneminden itibaren 21 Şubat'tan itibaren aşk hayatında geri dönüşler, yeni başlangıçlar, evlilik teklifi, çıkma teklifi alabilirsin. Ruh eşini arar her zaman akrep. Akrebin parada pulda gözü olmaz. Akrep duygu insanıdır, duygusaldır. Duygusunu tamamlayacak, aşık olabileceği ve onu gerçek, samimi ve sadık olabileceği enerji ister akrep. Böyle bir enerjinin gelişini gösterdi. Zamanlamayı size söyledim. Bence bu senenin aşk hayatındaki aşkla ilişkiyle ilgili en şanslı burcu akreptir diyebilirim. Şimdiye kadar 11 burcu baktık. Sadece yay kaldı. Şimdiye kadar baktığım burçlardan en şanslısıdır akrep. Bilginiz olsun. Aşk baktık biz. Şimdi akrep burcu kariyer bakacağız. Bakalım akrep burcunu kariyer hayatında neler bekliyor? Bir de ona bakacağız kuzular. Haydi bakalım. Akrep ve yükselen akrepler kariyer bakacağız 2024. Aşkını hiçbir zaman işine karıştırma sevgili akrep. Duygusal olarak motivasyonun düştüğü zaman işine de çok ciddi yansımalar yapabiliyor. Buna dikkat etmende fayda var. Bak bunu öncelikle söyleyeyim. Bak görüyor musun? İş konusunda mükemmel. Bak yine diyorum kadersel değişim. İşi de aynı zamana bağladı. Sanki hayatınızda 2024'te hareketlenmeler Mart ayından itibaren başlıyor olarak gösteriyor. Buradaki tılsım kralını görüyor musunuz? İş konusunda kendini bilen, oturmuş, artık istediğini almış olan ve rahat edebilecek bir enerjiyi gösteriyor. Yine aynı zaman Mart, Nisan'dan itibaren iş hayatınızda, kariyerinizde yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. Beklentide olan, iş beklentisinde olan, iş arayışında olan akrep ve yükselen akreplere yine Mart ayından itibaren hareketlenmeler başlıyor. 9. aya kadar olan süre çok hareketli bir dönem olacağından bahsediyor. Bereketli bir dönemdir. Tılsım ağasını çıkartıyor. Değnek şövalyesi nedir? Kararlı olduğunu gösteriyor. Lütfen çevrenizdeki kişilere dikkat etmeniz lazım. Arkadaş çevrenizi hiç iyi göstermiyor. Size müdahale eden olumsuzluklar yaşarsanız eğer arkadaş çevrenizi gösteriyor. Biraz dikkatli olmanızda fayda var. İşten atılma, işten çıkarılma, hüsrana uğrama gibi bir enerji göstermedi. Yeni başlangıçlar var iş bekleyen arkadaşlar için. Burada Bir terfi olabilir, bir atama olabilir, bir makamında rahatlama, özellikle ticari konularda sevgili akrepler en verimli dönem 5. ay Mayıs ayıyla 9. ayın arasındaki süreyi gösterdi. Bu dönemde ticari konularda çok verimli ve yeni atılımlar yapabileceğiniz bir dönemdir. Yeni başlangıçlar, ortak işler, anlaşmalar kesinlikle bu dönemlere denk getiriyor. Burada bir yıkım ve bitiş göstermiyor. Tabii ki genele bakarak konuşuyoruz arkadaşlar. İş hayatında olumsuzluk yaşarsan eğer ortaklarına dikkat et ve iş çevrene dikkat etmen lazım. İş arkadaşlarından bahsediyor. Ama kesinlikle burada iş konusunda bir rahata kavuşma, yükseliş, sorumlulukların artacağı bir dönemden bahsediyor. 5. ay, 4. ay bu hareketlenme aylarını söylüyorum size. Şimdi akrepi yükselen akrepler 2024 para bakacağız. Bakalım parada neler var? Maddi anlamda neler olacak 2024'te, hayırlısı olsun. Güzel. Ha, maşallah akrepler biraz şeydir hani karamsar burçlardır akrepler ama buna rağmen güzel kartlar çıkardı mı? Evet. Bir kart daha çektim. Niye çektim onu da bilmiyorum. 8 olsun, canlı sağ olsun. Ne yapalım? Fazla olsun, eksik olmasın. Şimdi burada sanki kararsız kaldığını gösteriyor akreplerde. İletişim konusunda şimdi para beklentisi varsa akrepin biraz sıkıntılar var. Ama buradaki sıkıntı ne zamandır? 6. aya kadar para mevzularında sıkıntılar yaşanabilir. Beklentin varsa, alman gereken paralar varsa biraz problemli olabilir. Ama 6. aydan itibaren para konusunda rahata kavuşmadan bahsediyor. Akrebin ödemeleri mi var, borcu mu var? Biraz psikolojik olarak gergin olduğunu gösteriyor bak burada. 9. aya para konularıyla ilgili dikkat etmeniz lazım maddiyatla. Yani para alışverişleri, birine borç vermek, borç almak, yatırım yapmak, borsadır. Aklınızda ne varsa 9. aya kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Çünkü orada bir bunalım ve bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Ani gelişmeler olabilir. Lütfen 9. aya dikkat. Kadersel değişim, para akışının artması, bolluk ve bereketli dönemin 6. aydan itibaren başlar sevgili akrep. Sıkıntı var mı? Hayır. Kararlı olacağın bazı konularda net yatırımlar yapmada mükemmel dönemi ise bakın sadece olumsuz olan dönemi 9. ay gösterdi. 6. ay dahil olmak üzere 6. ay ile 9. ay arasındaki süre 9'u atla 10'u 11. 12. aylar çok güzel ve verimli bir dönemdir. Dikkat etmeniz gereken para alışverişlerinize dikkat edin. Yani bu ani bir düşüşten bahsediyor. Sanki borsa gibi düşünün. Birden tık diye düşer ya.
Böyle bir şeyden bahsediyor. 9. aylar kesinlikle para yatırımı, borç alma, borç verme, bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Biraz can sıkıntısı var mı? Evet var ama hareketli bir dönem. Özellikle borçlardan kurtulma ve 6. aydan itibaren güzel para yatırımları ve paranın akışının olacağını gösteriyor ve bir de bunu iletişime bağlıyor. Sanki iletişim nedir? İş bağlantıları, şehir dışı, ülke dışı genişleme, para hareketlenmelerini öyle gösteriyor. İletişimle alakalı para hareketlenmeleri var akreplerde. Şimdi ne baktık? Aşk baktık, para baktık, İş baktık, sağlık bakacağız kuzular. Bakalım akrep ve yükselen akreplerde 2024'te sağlık nasıl olacak? Umarım her şeyin sağlıklısı olur. Sağlık çok önemlidir sevgili akrepler. Sağlık olduktan sonra, ikisi de sizin kartınız. Sağlık olduktan sonra geri kalan her şey düzelir. Dipçik gibisiniz maşallah, güzel. Bakalım. Şimdi buradaki iki kart daha geldi. Buradaki dönemde ne diyor? Burada 8. aya dikkat. 8. ayda biraz bir tık bir sıkıntı, üzüntü yaşayabilirsin. Ama genele baktıkta bak kılıç ağası, tılsım üçlüsü, bunlar hepsi hareketlenme, sağlam, direnç gösteren kartlardır. Dönüşüm ölüm kartı zaten sizin kartınızdır. Kupa kralı sizi temsil eder. Sağlam ve güzel bir dönem, sağlık açısından güzel bir dönem geliyor. 8. ayda bir tık sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama bakın görüyor musunuz? Sonunu kılıç şövalyesi ve kupa kraliçesiyle bitirdi. Arkadaşlar psikolojimize dikkat edelim lütfen. Depresyona kendinizi kapatın. Özellikle bak ilişkide ayrılık ve kafa karışıklıkları yaşadığınız için ruhsal olarak yorgun olabilirsiniz. Özellikle bu 8. ay işaret ediyor. Kendinize dikkat etmekte fayda var 8. ayda. Onun dışında hiçbir problem yok. Hayırlısı olsun, mutlu huzurlu seneler. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Sizi seviyorum sevgili akrepler. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.